Değerli muhtarlarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde aziz milletimizin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde siz saygıdeğer muhtarlarımızla on sekizinci buluşmamızın mutluluğunu yaşıyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Şimdi sizlere hitap etmek üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok değerli muhtarlarımız, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz.